Arkadaşlar merhaba. Mine'nin Orguevi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere Tunus işinden kolay bir örgü modeli yapımını anlatacağım. Bunun için iki renk bebe yünü seçtim ve üç buçuk numarada Tunus tığım var arkadaşlar. Siz örmek istediğiniz ürüne göre ipinizi seçer, onun kalınlığına göre de Tunus tığınızı belirlersiniz. Ben size şimdi küçük bir modelde nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Mavi ile başlayayım. Çok kolay ve güzel bir model. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun için zincir çekerek başlıyoruz Tunus tığıma. Ben şöyle yirmi tane bir zincir çekeceğim. on dokuz, yirmi. Size modeli gösterme açısından yirmi tane zincirimi çektim. Şimdi bu çektiğimiz zincirlere tek tek sırayla batıp ilmek topluyoruz arkadaşlar. Hepsine sırayla. Tunus işini hiç bilmeyenler için buraları böyle detaylı anlatmak istiyorum. Çektiğimiz zincirlere tek tek batıyoruz ve ilmeklerimizi topluyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Önce ilmeklerimizi birinci sırada Tunus'ta böyle topluyoruz. Daha sonra da tığımızdan tek tek çıkaracağız. Yelek olur, battaniye olur. Bir sürü modelde kullanabilirsiniz arkadaşlar bu Tunus işi modeli. Aklınıza gelen her türlü üründe deneyebilirsiniz. Evet, şimdi hepsini topladım sonuna kadar. Şimdi ilkini böyle ipi doluyorum, bir tane alıyorum. Şimdi yine ipi dolayıp bu sefer sıra sonuna kadar hep iki ilmeğin içinden geçiriyorum bakın. Tığımın başına ipi doluyorum. İki ilmeğin içinden geçiriyorum. Doluyorum ikisinin içinden. Bu şekilde ortaya çıkmış oluyor Tunus işimiz. Sonuna kadar aynı şekilde yapacağız.
En başa geldim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi yine aynı şekilde bu yaptığımız ilmeklerin içinden geçiyoruz. Yine ilmek topluyoruz. Bir önceki sırada zincirimize batmıştık ilk sıramız olduğu için. Şimdi bu ilmeklerin içinden geçerek hepsinin yine sonuna kadar ilmek toplayacağım. Çok zevkli ve kolay bir model arkadaşlar. Yani herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Evet. Sona geldim. Sonda da aldım ilmeğimi. Şimdi tekrar ilk başta bir tane ilmeğimizin içinden çıkıyoruz. Daha sonra iki tanenin içinden sıra sonuna kadar tığımızın başına ipini dolayıp iki tane ilmekten çıkarak başa doğru ilerliyoruz. Bu sıradan sonra değişik ilerleyeceğiz. Hem rengimi değiştireceğim hem de modelimiz daha farklı şekilde ortaya çıkacak. Evet, başa geliyorum. Evet, şimdi bu iki tane kalmışken beyaz ipime geçeceğim. Bir üst sıraya geçerken arkadaşlar böyle sonda iki tane kaldığında geçiyoruz ki bir üst sırada ilk ilmeğimiz mavi olmasın, beyaz olsun. Şöyle. Evet. Buradan beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle ayarlayayım. Şimdi burada dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi arkadaşlar şöyle aralarına batacağız. Şu aralara. Böyle aralara, daha deminki gibi ilmeğin içine değil, araya batıyorum. Yine dört zincir, bir, iki, üç ve dört. Tekrar bu diğer araya.
bir, iki, üç ve dört. Diğer araya sıra sonuna kadar bu şekilde zincir çekeceğiz her araya arkadaşlar. üç ve dört. Şimdi bu şekilde sıramızı bir tamamlayalım. Sona geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha en son aralığımızdan geçiyorum. Zincirime başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi artık top, e, geri gideceğiz. Bunun için başta bir tane biliyorsunuz çekiyorduk. Ondan sonra iki tanesinin içinden geçiriyorum. Yine iki iki alarak dönüyorum. Geri dönüşlerimiz böyle iki tanenin içinden. Tığın başına ipimizi alıyoruz. İkisinden. Evet, şimdi bu ikisi kaldığında maviye geçiyorum tekrar. Beyaz ipimi bırakıyorum. Şu şekilde ikisinden geçiyorum. Beyaz ipim arkada. Tekrar bu sefer aynısını maviyle yapacağım. bir, iki, üç, dört. Hemen ilk aradan batıyorum. Şu tığın başına dolamıyoruz yalnız. dört zincir, bir, iki, üç ve dört. Diğer araya devam ediyorum. İpimizi tabi ayırmamaya çalışıyoruz katlarına. bir, iki, üç, dört. Diğer aradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört.
Şimdi bu şekilde yine devam edeyim sıra sonuna kadar. Sıra sonunda görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi şurada bir tane yerim var. Buradan da batıyorum. dört tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi geri dönerken başa tekrar bir zincir, daha sonra iki ilmeğin içinden tığımı doluyorum, ikisinin içinden. Bu şekilde başa kadar gidiyoruz. Bundan sonra bu şekilde devam ediyor modelimiz arkadaşlar. Giderken renk değiştirerek dört tane zincir çekiyoruz. Aralara batarak dönerken de tığımızın başına ipi dolayıp iki iki geri geliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ben şimdi bir miktar örüp geliyorum. Evet, bir süre daha ördüm geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel bir model oldu. Bu şekilde atkı örebilirsiniz, yelek örebilirsiniz. Dediğim gibi birçok üründe bu modelimizi kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.